Yararlandıklarını görmüştük. Şimdi savunma tarafında planları ne olacak göreceğiz. B tarafında sadece iki savunmacı var ama kapıdan gelebilecek oyuncular var. B önü temizliği yapacaklar mı? Anima'nın trap'i var. Fireflux buraya doğru koşuyor kalabalık şekilde ve smoke'lar da geliyor. Şimdi göz geldi. Falin backside'da 62 cana kadar düştü. Şimdi site'e doğru hareketlik başladı. Falin dün de çok skor verdi ve bugünün de ilk skorunu alan isim oldu FUT tarafında. Bir de şok oku etkili olabilir. Bayağı da hasar verdi. Ama White Slow ve Lusadis ikilisi site'ı açmayı başarıyor.
İyisiniz oğlum. 3 ve 3.
Ama gitmeden evvel Falin'in bir kill'i daha var.
<laughs> Harbi attı amına koyayım Vex.
3 ve 3 pozisyon. Plant yok.
<laughs>
Bir dakika var. Şimdi White Slow Plant'e oturdu ve White
Vex iyisin oğlum.
Oh.
Slow kalktı, bir tane kill aldı.
<laughs>
Zeus'u görür görmez.
Ravza sil borcunu Vivex'in.
Spike'ı kurarken inanılmaz bir reaksiyon.
Vivex'ciğim teşekkür ederim. Buradasın.
Aynen öyle ve 3'e 2 pozisyonda kalacaklar. Bu fazlasıyla önemliydi Yetücey.
Hak ettin ama.
Sakin şekilde bekliyor şu anda, tabii geriye çıkmayı planlamayacaktır. Diğer taraftan Ata Kaptan Plant'in gelmediğinin farkında, bir hamle bekliyorlar şu anda FUT Esports'tan ama hiç öyle bir planı yok FUT'un. Flash kullanıldı.
Tamam temiz.
Ve Paranoya desteğinde hemen Yetücey hamlesini yapacak.
Erken oyun. Oo.
Mükemmel bir headshot geldi. Köşeye kontrol ediyor. Ardından ikinci oyuncu ve arka taraftan Ata da desteğe gelince bir anda bu tekrar geliyor.
Andaki olur. Enti enti.
Aynı şey, tek başına kapıyı açtı.
Tabii kimse info almadığı için aslında birbirinden
Gloomy.
Çağrı 13. ayını kutlamış.
kapı hariç aynı oyun oynanabilir.
Diş.
Değiştirmeye gerek yok.
One Piece izlemedim. One Piece'in Netflix dizisini izledim.
Hatta bir tane kill çıkarttı, ayıklamayı yaptı.
Olur mu?
Hasar almadan da geriye çıkabildi.
Özet versiyonu işte amına koyayım yeter.
Aynen öyle. Ata şimdi burada tekrar bakınacak. Lusadris yarı cana kadar düşürüldü. Hemen bir paranoya hazırlandı. Fallen bundan etkileniyor. Diğer tarafta kovalamaya devam ediyorlar. Lusadris'in üstüne doğru gelen bir tutulma var. İkinci oyuncu anlamaları lazım. White Slow'dan güzel bir kill. Takasın çıkması gerek. Burada birazcık kıstırmışlardı ama diğer tarafta Orange skor çıkartınca bir silah kaybetmiş olacak FUT Esports.
Enti.
Yine de çok problem yok. Round galibiyeti geliyor ve 3 tane Bulldog saklanabiliyor. Yine B önünde aynı hareketlenme var.
One Piece sayfam var, o yüzden yorum yapıyorum.
C tarafında bir fake verildi ve tek oyuncu olduğu belli. Gloomy'nin yürüdüğünü anlayacak hani.
Netflix ile alakası yok animenin ve manganın, bunu bil, tavsiyemdir oku veya
Arka taraftan da acayip kıstırdılar ya.
Ayaklarını görecek az sonra bu arada Zeus.
izle.
Tamam abi yayından sonra başlayacağım.
Hatta smoke gitti ve direkt Gloomy'yi düşürdü. Yerden de Vandal aldı kendisine. Ve bu esnada da Fireflux B'yi ele geçirdi.
Abi manga okumam da dizisine harbi animesine başlamak istiyorum.
4 ve 5.
Ciddiyle.
Plant geldi Burzi'den.
Şakasız.
Utilitylere şöyle bir bakıyorum.
Aysu'yla beraber başlamam lazım ama.
Paranoya Ata Kaptan'da duruyor tabii ve hamle geliyor Heaven tarafına doğru.
Yetu şimdi adım adım Alink tarafından oynamak isteyecek. Burada 3 kişi kalabalık, hatta 4 kişi kalabalık bekliyorlar. Beraber kalmayı tercih ettiler.
Helal lan.
Buradan gelen güzel bir skor var. Yetu kendisini unutturabilir. Takım arkadaşlarının Heaven'dan oynamasını bekleyecek. Hemen bir paranoya hazırlanmıştı Zeus.
Ne yaptı lan Zeus?
Görmediğimiz yerde 4 birden indirmiş ve anima kapanışı getirirken işte herkes aynı yere bakınca biraz problem oldu sanırım.
Oho. Oho. Bu el giderse nasıl olacak ki ama yani?
Evet, Heaven'da sanırım Smoke vardı.
Bu elin gitmemesi lazımdı abi.
Smoke bitti. Onun timingini ayarlayamadılar ya da Smoke'tan çıktı Zeus. Çünkü herkes Hobbit tarafına odaklıydı. İlk skorunu burada almıştı zaten. Lumi'yi vurarak başlamıştı. Ve ardından buraya paranoya gelmiş. O Hobbit'i aldıktan sonra herkes buraya dönmüş ama bir cross koymuş Zeus.
Abi benim izlediğim animeleri sayıyorum.
Ve tabii kimse de White Swing atmayınca Zeus aynı yere mermileri göndermiş.
Shingeki no Kyojin.
5 kill ile başladı karşılaşmaya.
Attack on Titan yani. Ben öyle Shingeki no Kyojin deyince cool olunuyor ya.
Dün hatırlayacaksın, çok kısa sürede 3 tane ulti atmıştı.
O yüzden öyle şey söyledim.
Yine
O dilde söyledim.
3. roundda ultisi hazır ve Outlaw oluyor.
Sword Art Online.
Biraz evvel de bundan bahsetmiştik.
Death Note.
Çok daha yoğun bir şekilde özellikle Outlaw kullanımını Zeus'tan görüyoruz.
Bu kadar.
Yetu şöyle bir bakınmaya başladı ve
Yu-Gi-Oh sayılır mı lan? Yu-Gi-Oh, Beyblade falan sayılır mı? Onlar çizgi film ya.
kaç smoke spam göndermişti. Rakip biraz daha hızlı oynamak istiyor şu anda. Sanırım bir tutulma geldi o bölgeye doğru ama yenmediler mi?
Sayılırsa Yu-Gi-Oh da izledim. Tabii canım, izledim oğlum.
Yetuce bayağı oturtmuş gibi gözüküyordu.
Onlar zaten Yu-Gi-Oh, Beyblade, Pokemon, Cartçurt hepsi.
Yeteneği tam algılayamadım o an. Zeus tekrar peek isteyebilir. Yerden alınan bir silah olacaktır.
Oy.
Zeus karbonu gönderdi.
Oy!
2 mermi, 3 skor ve 2 rounddur şova devam ediyor.
Bu arada 4v2'de risk almak istemedi.
He, Hunter x Hunter'da izledim de bitirmedim ama Hunter x Hunter'ı.
Zeus o esnada birkaç kill çıkartıyor ama onun da pozisyonunu hata fark edince rakibini
130'dayım galiba. Diye amına koyayım, sonu geliyor zaten dizinin.
Gelen
hamle.
derken o hamleden sonuç.
Hamle bayağı iyiydi.
Yani diyecek çok fazla bir şey yok.
O
Gelmedi.
Hamle yoğun.
bu arada aslında
Fireflux fazla hazırlıklı ama B önünde
Ya One Piece ince noktam başta sıkılabilirsin ama sabret izle, cidden pişman olmayacaksın, aşırı gizem ve teori içeriyor benden demesi ciddiliğim şımarma.
amaç zaten C arkasında oynamak değil. B önünden daha çok yürümek. Bir oyuncuyu bu tarafa doğru götürüp sıkıştırmak istediler ama B önündeki iki oyuncu birden düşüyor.
Solo Leveling'i çok öneren var. Yok, One Piece'i gerçekten şey yapıyorum ya. Düşünüyorum harbiden. Başlamayı düşünüyorum. Bir One Piece düşünüyorum.
Aynı zamanda C'den yürüyen vardı.
Bir de Solo Leveling. Bu iki dizi.
Buradaki oyuncuların üzerine gelen herhangi bir utility yoktu.
İki anime şımarma dedi ya bana amına koyayım.
Yetüce buraya geldiğinde ortaya
<laughs> Kopardı ya.
ve Fireflux ilk rounduna çok yakın. 3 tane de ultileri var.
Şımarmayı severim.
Kerki hiç ulti kullanmadan tabii bu roundda mı geldi? Vice'ın ultisi bu roundda gelmiş olabilir. Emin olmamakla beraber. Bir sonraki gun rounduna da götürebilecekleri 3 tane ulti var. Çok değerli bu.
Solo Leveling çok çıtır abi.
Lun burayı izliyor.
Hemen bitiyor zaten.
Oroni de buraya çok yakın aslında.
O zaman Solo Leveling'e başlayayım.
Çıkışı tutacak. Bu oyuncuları, silahların bazıları
Sonra
en azından düşürülmek isteniyor.
One Piece'e başlamayayım.
şimdi Fallen tekrar şöyle bakındı.
Önce Solo Leveling'i bitireyim.
Renk tesirli geliyor buraya doğru Lusadris. Skoru tabii çekmiş oldu kendi takasını. Ama aynısını Fallen için söyleyebilecek miyiz? Oku bıraktıktan sonra biraz daha hayatta kalmaya çabalıyor. Silah korumak isteyecektir.
Rakibin canı az olsa da burada peek alabileceği Şimdi Anima kamera ile beraber bir oyuncuyu tespit etti.
Solo Leveling çocuk animesi mi?
Diğer tarafta A'da zaten info almaya devam ettikleri için
Oğlum Yu-Gi-Oh!'u bir daha mı izlesem ya? Çok küçükken izledim abi. Unutmuşumdur çoğu şeyini.
site'larda pozisyon bozmalarına gerek yok. B'de iki oyuncu kaldılar.
Ben takıma gelince seni zorla izleteceğim, solo molo boş iş girişme, adam gibi otur izle şunu,
Bu arada C site bomba atıldı, flash atıldı falan. Biraz böyle yalandan zorlama ama takip yok.
O A'yı önden alıyorlar çünkü Raze ultisi var.
dua edeceksin bana zaten LoL'de de taşıyacağım, değerimi bil.
C tarafında da site'den çıkmak üzere retake'e bırakılmıştı aslında. Site biraz Anima'nın önden ayıklama düşüncesiyle
Kanka dur bir sözleşme imzalayalım
Yetu hazır yalnız.
beraber.
seninle önce amına koyayım ya.
Ve Yetüce önden karşılıyor ultiyle beraber.
Çok iyi okudular burayı. Çok iyi okudular. Perde geldi. Yetu gördü rakibini.
Aha.
Ulti kullanacak. 4 oyuncu hatta 5 etkilenebilir hemen.
Ay ulti var ya fena lan.
Deşiyle beraber kaçmaya çalışıyor.
Kaçamadı.
Of.
Lusadris izin vermedi. Fallen yakaladı ulti kombosuyla ve bir anda Yetu 3 asistin sahibi Fallen ise skorları çekiyor.
Komboya bak.
Ata Kaptan hazır beklemeye devam edecek. Smoke içinde iki oyuncu var.
Hadi lan. Var mı?
Sadris tekrar bir fırsat yarattı White Slow'un ultisiyle.
Ya zaten round bitti.
13 saniye ki ama koruyacaklar.
Spike geride çünkü zaten.
Gerçi evet, süreleri yok.
Ben Sova ultisinin bir önceki roundda var olduğunu görmüştüm ama unutmuşum. Combo her ne kadar burada Yetüce düşse de öyle bir ulti attı ki Sova ultisiyle desteklemek çok kolay oldu.
Smoke desteği var. Ve A tarafından da rotasyon çekildi. Yani bu sefer oyunu A'da o kadar önde karşılamadılar.
Şu FF ben de buradayım dese böyle maça fokus olacağım da.
C'de sanırım retake'e bırakma planları yok.
Yani Vyse ultisi var ama Vyse ultisi Raze ultisi gibi değil.
Send kapalı mı hala? Kapalı kapalı.
Yani birazcık daha kaçabileceğiniz için sonuçta ondan. Biraz daha önden karşılayıp belki bir ayıklama arayabiliyorsunuz. Biraz daha risk alabiliyorsunuz ve Yetüce burada iki oyuncu B site'e yakın ve kontak yürüyorlar bu arada.
Biraz açtım sesi.
Fireflux hiç utility kullanmadı buraya gelirken.
Anima Smoke'tan peek'ini ister mi? Görüş geldi ardından asit var.
Yalnız.
Anima ne yaptı lan?
Birazcık riskli bir pozisyon. İyi bir setup ardından havada indirecek burada Yetüce. Oroni hemen takasla. 4'e 3. Bu kadar rahat bir yatırımla beraber round'un gelmesi önemli olacaktı.
4'e 3 bu roundu vermezler herhalde.
Burzi hemen Viper'ini de aktifleştiriyor.
Daha Vyse ultisi duruyor bile.
Aynen atmadılar, hiç gerek duymadılar.
Hero senin yayın tekrarlarını izlediğimizde de sana faydası varmış, doğru mu?
Zaten site alabilmişti. Üstüne in de vardı. Garantilemek için kullandılar.
Benim yayın tekrarlarını izlediğinde bana nasıl bir faydası oluyor?
Anlaşılabilir bir seçim.
Yo.
Evet, Ata ulti içerisinde biraz aradı.
Var mı?
Bir de paranoya geldi bu arada. Gelebilmek ya şimdi Ata'nın da elinde paranoya var ama 4 ve 3 pozisyon ve bir Viper ultisi.
Sanmıyorum.
Bumi şimdi Zeus tarafından görüldü.
Kimden duydun abi bunu?
Fallen White Slow'u düşürse de Fireflux'tan arka arkaya skorlar geliyor ve Fallen de kaçmaya çalışacak ama pek mümkün gözükmüyor. Burzi vuracak onu da ve 5-2 yaptı Fireflux.
Okey güzel.
White Slow mid'e doğru yürüyecek.
Ve önünde sakin bekliyor.
Gidip de bu videoya bayıldım yazmayın ya.
Burada sanırım Eco Round hariç hiç aksiyon görmedik. Aklımda kalan yok.
B'de mi?
Evet.
Abi ben YouTube videolarını izleyip beğeniyorum ama bir ricam var.
Bakalım bu 2 ya da 3. round.
Video açıklamasına ya da yorumlara kesin olduğu yayının linkini de koyabilir misiniz?
Zaten rakibin ekosu olmuyor mu?
Güzel rica. Söylerim Riddick'e. Riddick burada mı?
Yerleştirildi.
Riddick duydun mu?
Ha FF, ha 3. round.
Koyulabilir aslında.
Anladım.
İyi fikir.
Bonus deyince. Ata Kaptan paranoyayı kullanacak.
Tamam, Riddick yazarız dedi.
Burada birazcık sıkıntı vardı.
Çok iyi paranoya oldu.
İki oyuncu etkilendi. Arka taraftan gelen hemen bir destek var. Zeus çok rahat yaklaşmıştı ikinci sprey. Transferlenir mi diye tekrar şöyle baktım ama hayır. Suadris tek başına site'de kalmaya devam ederken arada ilkini almayı tercih edecek.
2v2.
Ata smoke çıkışında hata yapmıyor.
Erken çıktı.
Oranın main'de buraya karşı çok temkinli giriyorlar. Yalnız süre birazcık problem olabilir.
İyisin lan.
Ata'dan büyük hata var. Yarısını aldı.
Oo, Oroni.
Max Round'da Folin. Orne kalamadılar.
Güzel, 5-3.
Evet yani evet yani
Yani Folin dönmek zorundaydı. Ata da mermileri kaçırdı.
Hadi oğlum.
orada söylenecek bir şey yok çünkü ve Eko'ya düşüyor FUT.
Süre sıkıntı.
FF 5-3'e getirdi durumu. Falin'e bir tek var. Lusadris'ten. Ultisi de tekrar yaklaşıyor onun. O çok önemli ve B önünde kontak.
FF Unlost'un muydu? Evet, Unlost yatırımcılarından biri.
Ve White Slow'u yakaladılar.
Takım sahiplerinden biri diyebiliyorum.
Bu kadar agro yaptıklarını çok fazla görmemiştik B'den.
Hala öyle mi bilmiyorum ama.
Şimdi Folin.
Dün de Eko'larda vardı ama silah almaya gitmediler.
Öyledir herhalde.
O da enteresan.
Evet. Yani oraya bir oyuncunun baktığını düşünüyor olabilirler. O yüzden risk almamak da bence anlaşılabilir.
Evet.
Çünkü C'den çok infon yok, A'dan çok infon yok falan.
Neden FF destekliyorsun Lafero?
Zorlamak anlamsız. A tarafında 5 oyuncu hazır.
Abi FUT mu destekleyeyim?
Tabii burada nasıl bir info çekecek Fireflux? Smoke'lar geldi. O yüzden biraz daha zamanlama kaybettiriyor.
BBL ile alakalı sorular yasak Efe'cim.
Ekstra olarak Atanın da C'ye bir smoke bıraktığını görüyoruz.
BBL Spor Twitter şeyine gir bak. Twitter'ına.
Şimdi A tarafında bir fake verdikten sonra B önüne doğru yaklaşıyor Fireflux.
Bu maçları sürekli izleyecek miyiz? Abi zaten bugün son yarı final. Yarı finaller bitti. Bir de 12'sinde final olacak.
Tabii bir tane daha ayıklayabilirim.
Bitecek zaten.
Asıl soru bu.
Gerisi New York, Amerika'daki event.
Son 30 saniye.
Bir de doğru o da tekrar yöneldi. Atayım koymuştu. Farkına varıyor Lumi. Hemen asit artı çekme. Ve gözle beraber de takip edecekler.
Helal lan Gloomy.
Paranoyanın hiçbir etkisi kalmıyor gelince.
İlk kill ha.
Lumi de bedava durumu eşitliyor.
İyi vurdu, iyi vurdu.
Oo, fake fırsat bu arada Gloomy'den.
Şurası.
Ve sanırım kimse isabet etmedi bu.
Ha, ekolar. Exit'e gidiyorlar.
Fallen arkadan dolanmaya karar verdi ama oraya buraya dikkatli gözüküyor oldukça ve ama Hobbit'e denemeler.
12'sinde ben yokum ya, nişan var. Ne diyorsun ya Rage'in?
Gloomy de yakında sesleri alıyor.
Banın olmasaydı New York gidiyor muydun? Evet. Gidiyordum.
Ha, oldu. Gloomy'nin pozisyonunda da bazı denemeler geldi ama sanırım o köşe geçirmiyor mermi.
Maalesef banım var ama.
Ve tek tek skorlar geliyor.
Bir düşman kaldı.
Oni de Oroni vuracak yine. 5-4 Fireflux oyunu dengeye getirmeyi başarıyor.
C'de de kum kontrolünü yapmaya devam ediyor sanırım. Anima.
Bak yormaya başladı ha.
Galiba görmedi.
Hadi kanka.
Gloomy gayet sakin. Tabii Yetu'nun operatörünü bekleyecekler mi? En önemli soru bu.
19 ünlü serbest bırakıldı ya sence bugün arka planda neler döndü?
Yani oraya agresif herhangi bir yetenek atmadan sorun yaşamaları çok yüksek ihtimal.
Abi bilmiyorum ya.
Ki perde hazır.
Bilmiyorum, yorum da yapmıyorum artık olaylarla alakalı.
Zaten arkasında düz yürüyecekler. Aynen, perde açıldı. Yetu da tahmin ediyor.
Site göstermek zorunda zaten buraya Yetüce'de.
Yani adam şaka yaptı, şakaya gülen, şakaya yapan da gülen de şu an hapiste.
Ama biraz pozisyonu kaybetti. Yani orada bir vurup takaslanacağı aşağı yukarı belli gibiydi.
O yüzden kusura bakmayın yani hiçbir yorum morum hiçbir şey yapmam.
Şimdi Ata hemen önünü smokladı flash'ın ardından ve pozisyonunu ultisiyle beraber değiştirecek. Ama hücum Gloomy sanıyorum C'ye çağırdı takım arkadaşlarını 30 saniye kala ve herkes Anima'dan çok uzak ve Anima'nın da pozisyonu ortaya çıktı.
Vivex teşekkür ederim Electus'a sablık hediyen için. Ruffles 10. ayın kutlu olsun. Ruffles bir de 100 kick yollamış. Sağ ol Ruffles'cığım.
Anima'nın yeri belli.
Eyvallah canım.
Burada artık Gloomy'yi gördükten sonra, yetenekler geldikten sonra zaten pozisyon çok rahat anlaşılacak. Hemen tuzak içine doğru tekrar bir deneme var. TP ile beraber geçiş. Fallen gördü rakibini ama birazcık geç. 12 saniye var. Süre problem olabilir.
Nice.
Bir tane şok geldi.
Oy çok iyi lan.
Orun'dan mükemmel bir mermi Fallen'e. Yani roundu kapatabilirdi. Bu fırsatı elinden kaçırmış oldu. Wallbang'lerde sonuç yok.
Alo. Vurun.
Zeus ayıklamaya devam ederken son pick denemesi de belki de bir karbon ihtimali ama Ata tek başına White Slow indiriyor.
Güzel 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 olsun güzel.
5-5.
Yani zaman çok dardı.
FF geri döndü.
İyidir iyidir. Baş tacısın.
Tutmamışlardı. O da başlarına dert açmıştı.
Eyvallah.
Zeus rakibini gördü. Köşede
Resix'e bir kalp alalım. Afiyet olsun demiş. Eyvallah eyvallah Resix.
bir başardı.
Çok önemli skor.
Buradan ilk kez +1 yazarak çıkacak.
Oğlum 1500 sub olmadık değil mi lan?
Evet. Ki aslında Oroni'yi de vurabilirlerdi.
Yok daha var ya.
Bu pozisyona yerleştiğini biliyorlar. 3 tur denediler. Bunda da sonuç çıkmadı.
Olmayalım olmayalım daha dur. Hazır değilim amına koyayım.
Gloomy dümdüz hayatına devam ediyor. Lusadis biraz daha yakına doğru oynamış Kapıdan bir rahatsızlık verecek.
En iyi abonem ya. Yunus 0534 abone olmuş bir de.
Diğer bölgede de B'ye bir ulti geldi.
Yunus'cum hoş geldin, teşekkür ederim.
Bunu acaba duydular mı?
Evet, bekliyorlar bu arada.
Ben ne diyordum ya?
Kontrolde de geliyorlar.
Ha, sushi hakkında konuşuyordum.
Aynen, Zeus zaten temkinliydi. Nereye gittiğini sanırım tam anlamadı ama şüpheleniyor bir şeyler olduğundan.
Sushi'yi ilk yediğimde beğenmemiştim. Ama cooked sushi yani pişirilmiş sushi yediğimde hoşuma gitti.
Tabii Bayside tarafında plant sesi geldikten sonra pek bir anlamı kalmayacak Oron'un ultisinin. Sadece infoyu alıp temiz olacağını söylemiş oldu.
Ya bu çiğ balıklı sushi, has sushi çok
Hemen dikenler hazır.
Yani çok psikolojik ultiler gelebilir FUT için.
favorim değildir. Yerim de öyle çok da beğendiğim bir şey değildir.
Öyle.
Ama böyle tempura, cooked sushi'ler sarıyor.
Ama Zeus'un ultisi gitti. Yetuce'yi bir ayıklarsa, Fallen bir ayıklarsa bir şeyler yaşanacak. Şimdi Ata. Smoke'da yakın Weisslov çok kuvvetli pozisyonda, elinde bir shorty var. Rakibinin sesini aldı ama Paranoia ile beraber biraz daha hayatta kalmak istiyorlar.
Benim dashboard'da kaç sub yazıyor bakacağım şimdi birazdan.
O kırıldı. Arka taraftan Yetuce ile birlikte Fallen şimdi hamleyi yaparken Weisslov Gloomy kill'e cevap verecek.
İyisiniz lan. Oğlum FF makina lan.
Anima her ne kadar skoru çekse de hiçbir anlamı artık yok. 3'e 1 pozisyonda şansları çok azdı.
Helal lan Unlost.
Fireflux da roundu kapatmasını biliyor. Alan açmak isteyecek. Yetuce yine aynı şekilde benzer bir setup kurulabilir.
Ona bandırıp yiyin sonra. Wasabi'yi öyle yiyin.
O yüzden Zeus'taki Bucky pek de büyük problem değil. O TP'sini bıraktı. C tarafında rakibin yakına girdiğini biliyor. O yüzden
Harika oluyor.
Burada alan almak istiyor.
Sonra gözüne böyle pıt pıt sürüyorsun. Kıpkırmızı yapıyor gözleri.
Lusadris de operatörle birlikte A kontrolünde. Ata zaten site'de oynadığı için bu roundu agro yapmadılar. Pek problem olmayacaktır. Silahlar değişildi.
Abi uzak doğu mutfağını... Ya Japonya'ya gittiğimde ben biraz
Gloomy sen şunu al, site'a doğru hamleni yap diyor. Ve gelirken bir peek denemesi.
aç kalmıştım. Yani full McDonald's, Burger King falan yiyordum yani.
O operatör geride kalmıştı ama yine de bir mermi çıktı. Oradan sonuç yok. Lusadris'in ultisiyle beraber.
Abi onların ramene hiç alışamadım ya.
Aynen site açıldı. Şimdi ultiyle beraber Ata Kaptan'a mükemmel bir alan kalacak.
Sova. 2.
Fallen tekrar buldu.
Colin ne yaptı oğlum?
Aynı komboyu ikinci kez çalıştırıyorlar. Zeus rakiplerini tespit ederken bir flash desteği vermesi lazım ama pozisyon 3'e 3 o kadar kötü değil Fireflux.
3 ve 3.
Evet, gayet iyi. 3 ve 3'te plant de buldular.
3 tane ulti harcandı.
Aynen öyle. Ultileri de kullandı bu tarafı ve side'dan çıkartamadı rakibini. Backside'da Gloomy var. Ve Gloomy bir tane kill çıkarttı.
İyisiniz lan.
Oroni de pit'teki rakibini vurdu.
Gereksiz bir ulti. Heyecanlarız. Bunu yapacaktın değil mi abi? Bakacağım last night, bekle.
Yetujey tek başına
Tamam, info alındı. Çok güzel round BFF.
Zaten.
zaman da daralıyor. İlk rakibini gördü.
Çok güzel round BFF.
İki oyuncu şu an ağaç tarafında.
Bravo, 7-5.
7-5 Fireflux geçiyor. A çıkışı var tarafında.
Abi hiç bizim midelere uygun değil.
1-4.
Bak onu yedim ama ben gene de.
Dünün de büyük oranda bu şekilde oynamışlardı. Anima'yı tersine bırakarak.
Aysu zaten direkt çıktı, direkt restorandan çıktı onu görünce. Ben onu yedim gene de. Böyle pis bir midem olduğu için denerim öyle şeyleri.
Gloomy ve Ata karşı karşıya geldi.
Ben sonra 3 gün kendime gelemedim.
Ve geriye doğru kaçıyor bununla beraber Anima B önünde ve
Midem çok kötü oldu.
Kafes tetiklendi.
C tarafında bir kafes açtı.
Yani oranın yeme işte alışkanlıkla alakalı bir şey galiba yani.
Ama oradaki açılan kullanılan Vice Flash'ı kimsenin infosunu vermedi.
Hiç uygun değil ya bize.
Şimdi Gloomy risk alacak ve Yetujey
Oo.
Miafis ne yiyor orada?
bekliyor onu.
Aynen öyle. Yetu.
Bilmem.
Headshot'ı göndermeyi bildi Anima. Çok sakin.
Miafis.
Hala bekleyen var onu.
Burada aynen öyle. Perde indiğinde Lusadris avantajlı kalacaktı.
Yani kendi yapıyordur.
Onu beklemediler bile. Direkt olarak peek almak istedi Anima.
O seviyor galiba öyle şeyleri ya. Asya mutfağını falan.
Bu da problem yaratıyor. Yani ne olursa olsun 4'e 4 pozisyon süre işlemeye devam ediyor.
Ona ramen yedin yani.
O yüzden FUT
Evet, bayağı ramen yedim.
dertli değildir diye düşünüyorum. Şimdi rampa tarafından tekrar hamle yapıldı. Ağaca doğru bırakılan bir tane smoke var.
Ona ramen mi deniyor ona?
Lusadris buraya yaklaşırken renk tesirliği bakalım nereye kullanacak. Ağacı temizlemek istedi. Yalnız oranın Yetüce'yi almış. Bu yüzden de gelen çok önemli bir skor. 4'e 2 takaslı oynayabilirler.
Anlamadım.
Direkt olarak rakibin üzerine gitti.
Ha, ona rağmen.
Kerima böyle bir pozisyona gerek bile kalmadı. Fallen'den gelen bir şok oku skoru ardından bir headshot ama yeterli değil White Slow.
Chat, bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Çok hızlı. 8. roundunu Fireflux alıyor ve seriye devam ediyor.
Ya bu şaka
Evet.
Bu şaka işi boku çıktı ya bu şaka işine.
Yani biraz
İyisiniz lan chat. Beğendim sizi bugün.
White Claw birkaç mermi gönderdi yeter ama
Bak bugün harbiden en beğendiğim günlerden biri oldu chat'i ya. Siz Watch Party'de böyle bir zihniniz açılıyor ha.
A tarafında ufak çaplı bir yürüme var. Bu arada Yetücey Lusadris'i fark eder mi? Yani muhakkak bekleyecektir.
Bu arada
Gördü mü Gloomy? Sanırım görmüş ki Lusadris temkinli.
galiba gördü. Yani oraya çünkü
Gerçi Lusadris refleks de vermiş olabilir orada ama
Vallahi iyi makarasınız ya.
galiba görmüş gibi
Bugünlük bu kadar.
görmesi daha yüksek ihtimal.
<laughs>
şimdi C tarafına hücum geldi.
Limitleri zorlamayalım.
White Slow'da Zeus'u gördü bu arada ama yani smoke kalkacak, açıkta yakalanabilir.
İyisin lan White Slope.
Can! Yani bir mermi daha gelmesi lazım.
Oğlum var mı lan?
White Slow.
Ata! Smoke'un içinde destekle beraber düşürülecek.
Of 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 of.
Lusadris'ten de son iki skor.
Fireflux 9-5 yaptı.
Birimlerinin bu kadar birikmesi hiç iyi bir şey değil şu anda.
Bonusu da aldı.
Yani yerini bulamadılar. Şimdi drone'la beraber burada Lusadris'in aim'i bozulacak. Ve önde oynamaya devam ediyorlar. Hemen gelen bir kafes. Tabii Ecel kullanılırsa bunun fake olduğu anlaşılabilir. Anima belli etmek istemedi.
Aa şu gümrüğü izlemeye devam edelim ya.
Bir tane güçlü anchor vardı.
Gümrük makarasını izlemeye devam edelim. Orada hem sohbet de ediyoruz.
Üzerine doğru dash'le beraber çok rahat infoyu çekti Yetüce.
Makara oluyor.
Ama devamı var mı? Tabii devamını
Ama
Ya bir de Aysu şey diyor.
getirebilecek pozisyonu yok.
amacı buraya baskı vermek miydi yoksa execute gerçekleştirmek miydi acaba? Çünkü bazı şeyler kullanıldı.
Senle bir bölüm balon date izleyelim mi diyor.
Ama bubble açılınca giremedi ondan başka oyuncu.
Ya hiç istemiyorum ya.
Tekrar C'ye geliyor hücum.
Yerler belli. White Slow arkalanacak. Diğer tarafta Anima. Burzi almayı bilmiş.
Gerçekten hiç istemiyorum ya.
Pozisyonu tam olarak görememiştik.
Abi çok facia yani.
Oo, yakın mermiler. Ares'le birlikte. Fallin de alt taraftan gelince fırsat kalmadı. Plan çok rahat çıkartılacak. Yani burada hasar verememesi Fireflux'ın biraz sorun.
Ya işte istemiyorum ama Aysu'yu kıracağıma da şu kafamı böyle tak diye kırarım. Öyle tek hamlede kırarım yani. Öyle bir adamım, öyle bir aşığım ya.
Gloomy'de Zeus alırken
Sakın sakın ama işte.
Force tekrar bir round kazanıyor.
Evet. C tarafına hücum gerçekleştirildiğinde tabii gözün kırılamaması ve eş zamanlı olarak da Pillar'ın arkasındaki oyuncunun düşmesi zaten White tamamen çaresiz hale getirdi.
Cringe olur, izleyemezsin zaten. Ya o zaten garanti canım. İşte dayanacağız abi. Bir ara yapacağız Aysu'yla onu. Aysu'cuğum istiyor.
Tamamen sıkıştı ve C tarafındaki hücumunda hiç oyuncu kaybetmeden antibonusu kazanmayı başarıyor FUT ve derken
Daha da iyi kör satamazdın herhalde.
bir tane daha mı vuracak yoksa?
Ya.
Yok.
O kadar da değil.
Evet, 4 oyuncu yine de
Bir ara dediyse o yayın gelmez chat, iyiyiz.
ve aynı zamanda düşmesi Force'un ultisini getirdi.
Cem iyisin, tanıyorsun beni.
Tabii efendim.
<laughs> Cumartesi Burak'ları çağırayım. Yapalım.
Zeus'u ters tarafta kullanmayı sürdürüyor FUT.
Milli maç ne zaman?
B'de hiçbir şey yok şu an.
Cumartesi maç mı var?
Savunmada tabii.
Cumartesi mi maç?
Aynen. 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 Aynen abi.
Kaçta maç?
J ağaca girdi.
Aynen abi. Aynen.
Tekrar çıkacak.
Ah be abi.
Aynen.
Tam yapacaktım ya.
Aynen abi.
O zaman erteliyoruz.
Rotasyon çekildi. Zeus da B önünde iki tane oyuncu gördü ve çok fazla da hasar alıyor ama takım arkadaşlarını çağırdı ve Fallin'den bir soğu ultisi, skoru da 6 oldu bu karşılaşmada.
Yemek yayınını. Anla ki. Maç var abi. Milli maç. Milli maç kaçmaz beyler.
Çok acayip bir iş gerçekten. Mükemmel verim alıyorlar ve bu sefer destek de Gelmedi.
Bir dakika, şu round'u bir FF kazandıralım. Bir saniye. Ne oluyor burada?
Bakalım 4'e 5 pozisyon. Fark 2'ye inecek.
Tamam, retake yapıyoruz abi.
Sport plant'ı aldı.
Tamam mı? Çok güzel Burzi.
İkinci take'e başlayacak birazdan.
Güzel kill oğlum.
Burzi tekrar içeride bir Zeus'u buluyor.
Zeus öldü. Tamam, Heaven'dan iki kişi gelecek.
Ama yani tarafından hamle
Tarafı
Arkaya
geliyor
gelen
bakılıyor.
main'e doğru.
Main'den de gelinecek.
Link'e plant var. İki kişi J-Link'te ama fightlamak istediler.
Güzel. Olsun olsun, problem yok. Heaven oyna artık. Heaven ne zaman oynarsın?
Biraz zor bir pozisyon. Gloomy'nin buraya doğru bakması lazım. Tabii hala arka tarafta bir oyuncu olduğunu biliyorlar. O yüzden Ata Kaptan dikkat dağıtmaya devam edecektir. Buradan şüphelenmişlerdi. Hemen ses verildi. Peak sırasında Gloomy hasar verse de skoru çekmekte birazcık zorlandı.
Ama onu vur. Ama onu vurman lazım.
Arka taraftan Anima gelirken White Slow 1 ve 2 olduğunu biliyor ama süre zaten sıkıntı.
Yarıyı al. Tamam neyse, siktir et ya.
O da silahını saklamayı seçti.
Evet, ben tam J-Link'e plant alındı diye sandım.
Biraz şanslı. Şimdi duvarın yanından bir oyun var.
Hop 50 sub da oradan. Oo çok iyi çok iyi.
Yetüce'yi yakalamış White Slow'u. O şansı tükendi. Burada A site'e yerleştikten sonra kolay kolay bir retake ihtimali kalmıyor Fireflux için.
Pazar yapamam. Pazar şeye gideceğim oğlum.
Yani Lusadis'in ultisi falan belki White Slow bir şeyler çıkarsaydı değerlendirilebilirdi.
SA'ya gideceğim.
İkile Yetüce'nin ultisi geliyor.
Aynen. Ata burada bulacaktır zaten pozisyonu. Üçleyebilirdi ama Oroni'den gelen iki tane skor var.
İyisin lan Orani.
Yani bunun olmaması lazım.
Niye abi olmaması lazım? Olsun.
Biraz ekstra oldu.
Evet, kalan iki oyuncu.
Allah Allah.
Şimdi Zeus rakibi gelen oyuncunu gördü. Ultisini de getirmiş oldu böylece ve Zeus'tan da gelen bir skorla beraber onun da ultisine 3 yük kaldı.
Güzel güzel.
Diğer tarafta Raze.
Şimdi Full'un hemen drone'uyla beraber bir oyuncuyu tekledi.
Aha.
Ardından ulti ile birlikte hamle yapmak istiyorlar. Yakalanan tek bir isim var. Yetu tutulmayı da attıktan sonra kovalamak istedi ama çoktan çıktı zaten rakipleri.
Tamam güzel. Kaçtılar.
En azından burada A önünü bu sayede almış oldular.
Dur bakayım. 9-8.
Ata Kaptan site'a doğru girişini de yapıyor. Hemen bir smoke Heaven'a.
Aynen öyle Ruffles. Kick'te kaç kanala abonesin?
Ve şu an bütün kontrol FUT Esports.
Kick'te Shizo'ya aboneyim.
Şimdi yalnız bir Raze ultisi olduğunu unutmamak lazım.
Sinco'ya aboneyim.
Zeus üzerine doğru gelen bayağı bir yetenek vardı ve ultiyi elden çıkarttı Lusadris.
Sami'ye aboneyim. Eren'e aboneyim.
Çok erken.
Kimseye isabet etmedi.
Ben Kick'te bütün aboneliklerimi iptal edeceğim ya.
Backside'ı dahi aldırmadı aslında bu.
Bu ne abi? Ne gerek var ya?
Şimdi pite yerleşen iki tane oyuncudan bir tanesi düştü.
Jahrein'e aboneyim.
Ay.
Zeus! Çok iyi vuruşlar. Yetüce bir tane daha vuruyor ve 9-9 Raze ultisini aldı.
Hepsini iptal edeceğim ya. Gidin yiyin. Orada bir bulgur yapıyorlar.
Görüyorlar.
Ya sen bir tanesin.
Tarafında iki tane
Bulgur pilavı ama domatesli böyle.
Çok iyi. Peki arayış ne sonra?
Kuru domatesli bulgur pilavı. Bak.
Anima da bir miktar hasar almış burada.
Ben çok ön yargılıydım. Lan bulgur pilavı ne amına koyayım.
Ve Ata'nın yerleştiği pozisyona baktığımız zaman A tarafına biraz ve dikkate aldığını düşündüğümüz zaman A tarafına silah olarak kullanabilir.
Lan. Bir de kuru domatesi. Kuru domatesten de nefret ederim. Ama yedikten sonra var ya bir tabak daha söyledim.
İki oyuncu ağaca yerleşti.
Allah Allah.
Yetu
<laughs> Ciddi misin oğlum?
kapıyı açmak istemedi ilk etapta ve kontak bir şekilde yürüyorlar.
Ya giderseniz diye abi.
Ve iki oyuncu da buraya Anima tek başına bakarsa eğer ama parlıyor.
Biri giderse belki de Çeşme'de oturanlar vardır veya Çeşme'ye tatile gidecek olanlar vardır.
Ve hemen Anima'dan da takas geldi.
Giderse birileri
Çok iyi bir timing burada. Kapı kullanımının timingi çok yerinde oldu.
ortaya, mekanın adı ortaya.
Ardından Zeus zaten Spike tarafını kontrol ediyordu. Burada smoke'tan yürümek isteyebilir Gloomy.
Tamam abi sen gidersin. Ya ben zaten gidiyorum amına koyduklarım.
Ama yani zaten şöyle bir pozisyonda çok zorlamaya gerek yok.
Ben zaten gidiyorum ya. Ben gittiğimde Çeşme'ye oraya gidiyorum zaten. Size de öneriyorum işte ya.
Ata protokolü bırakmış.
Ne?
Kendisine Berlin'de çeşitli telkinlerde bulunmuştum en son görüştüğümüzde.
Ha, evet. <laughs> Ya 2 yıl sonra mı dinlemiş adam yani?
Artık yok. 2 yıl değil. Geçen yılın sonları
Rati X'e teşekkür ederim. Eren TT abone ol. Bak Eren TT'ye bak. Ha. Abone modu almadan da abone olmuyor pezevenk.
bırak artık şu protokolü ya.
Kimi Hak
Duymamış olayım. Asker yeşili.
Asker yeşili.
Duymamış olayım. Kamuflaj zaten aslında biraz onun yani.
Zevki Kamuflaj. Hepsi kamuflaj da yani.
Ama ayıp.
Yok. Ulti var. Zeus da tam dedi işte duymamış olayım dedi. Hiçbir şey yok dedi. Site'ın boş olduğunu söyledi. Şimdi White ultisini kullandıktan sonra geriye doğru çekilecek. Burada plant'ı almak istemiyorlar. Çıktılar site'dan.
Ultiyi geri kazandırdı ama kimse gelmiyordu bu arada ultinin arkasına.
Bu map'i izleyelim.
Aynen.
Onu da söylemek lazım.
Biz niye izliyoruz ki zaten? Oğlum zaten izledik.
Peşine smoke.
Ya doğru düzgün izleyemedik ki zaten.
Şimdi 3 atıldı.
Bu makara muhabbet yaptık.
Arka taraftan tekrar burada yetenek gönderecek ama B tarafına gelinmediği belli.
Sulumanski teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin abi.
A tarafını zaten çok derin almışlardı.
Paranoya oldu bu.
3 kişilik bir savunma devam ediyor.
Ya sizin izlemediğinize eminim yani.
Zeus flash'la beraber çıkarken hemen şimdi bir de Fade ultisi. 3 oyuncu bundan etkilendi.
Tek var bir tane.
Buzi kontrol ederken Gloomy de 45 cana düşmüş.
Ama finalde akarız ha.
Yetu İster mi?
Dur şu map'i bir FF kazandıralım.
Şelaleyi henüz yürümüş değil. Çok güzel yerleştiler. Şelaleyi alırsa yalnız problem büyür. Burcu buradan nasıl çıkacak?
Yalnız Viper ultisi
Alıyor Spike'ı.
var. Ve ondan dolayı şelaleye bir baskı bekleyebiliriz. Şimdi Yetüce ilk rakibini gördü. Zeus Gloomy'yi vurmayı başardı.
Yapmayın. Helal Burzi.
Ultinin içerisinde gelen Yetüce White Slow'da Zeus'u vuruyor.
Çık ona çık. Bravo oğlum. Beraber. Beraber.
Şimdi pozisyon 3 ve 3. Burzi'nin canı sadece 11.
Burzi'nin canı çok az ya.
Ok. Şu anda hazır bekliyor.
Ok çok kötü.
Ok geldikten sonra iki oyuncu birden görülebilir ama Anima spamlarında en önemli oyuncu yani Burzi'yi almış.
Nice lan.
Son pozisyonda da artık kafalar görülüp rakip açığa çıkınca.
Map gider.
Yeni öne doğru yürüdü ama hemen Zeus
Akın abi Jago izlerim ben de.
düşürecek.
Jago bizim yan kanaldır. Severiz.
Ve
Oy.
Ben de yayında olmasam Jago izlerdim.
Zeus vurmaya devam ediyor ve <laughs> headshot geldi. Sanırım Oroni de headshot'tı bu arada. Hafif kalkan olmasına rağmen headshot'lar geliyor
Vikuz abone olduğun için çok teşekkür ederim. Hoş geldin Vikuz'cum.
Zeus'tan ve 5 geldi.
En iyi abonemsin.
Tabii yani buy yapıldı bu arada. Onu unutmamak lazım. Fireflux tarafında bütün oyuncularda rifle'lar vardı.
Oğlum video oyun bunu görüp şey diyor mudur? Amına kodumun çocuğu.
Kalkanlarla beraber.
Bak benim lafları çalıyor. Bunu siktiğimin evladı falan yapıyor mudur acaba ya?
Ama Zeus ayıklaya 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 getirdi takımını buraya.
Batu böyle çok iyi bir insan ya.
Ve
Böyle full pozitif.
A site'da da bakıyor. Ve şu an A'da iki tane oyuncu var.
Çok düzgün bir insan ya. Acaba arkada böyle şeyleri var mıdır Batu'nun?
Bu arada drone'un üstüne gelen bir tane ok var.
Tam öyle bir vibe alıyorum ya Batu'da.
Onunla beraber ilerlete ilerlete gönderdiler.
Klone'un üstüne Evet,
Drone ne ya? Klonun üstüne.
Amına kodumun şu
klonun üstüne attı değil mi? Evet.
Aynen.
vıtıcını ya. Sikeceğim, salak salak benim laflarımı söyleyip duruyor.
Bu da güzel taktik. Klona
Ama galiba klon
Sen benim maaşımı
bırakıyorsun gidiyor.
attı. Klon duvara çarptı çünkü devam etmedi site'da.
bulgurumu niye chat anlatıyorsun Jago'yu sordum sana ya başkanım, bu arada idman atmıyoruz mu?
Evet. Yani istedikleri gibi yapamadılar pek.
Kardeşim yok yok. İstemiyorum ya seni. Seni oyuncu olarak görmek istemiyorum ya.
Mükemmel bir
Sen bana fındık gönder gönderiyorsan.
Yani Gloomy indiriyor zaten. Çok bir fırsat kalmamıştı ve 3 tane harita puanı.
Sen nerelisin de bana fındık göndereceksin? Nereden göndereceksin?
Serili. Tamam. Aman.
5-1 6-0.
En çok sen hoş geldin amına koyayım.
Tabancayla beraber.
8-0 tabanca ile beraber yeni de bir 3-0. Ve kapanış.
Map biter.
Gibi. Şu anda bilmiyoruz. Hemen bir one way smoke geldi spawn tarafına. Eş zamanlı olarak şelaleyi yine alıyorlar. Tabi burada force oynamak zorundaydı zaten Fireflux. Ellerinde 3 tane Guardian olacak. Zeus bir daha alırsa ultisi var. Bütün infoyu çekebilir. TP'si ve flash'ı yine aktif.
Paranoya hiçbir şey getirmedi yalnız. Ellerindeki en önemli malzeme oydu. Bir de yapışkan nade var. Ama hiç oralara gelmedi bile mevzu.
Oo. Ata çok rahat buluyor headshot'ı. Arka taraftan Gloomy gelirken kontaklı oynama fırsatları pek kalmayabilir.
Eren Fiskos gel.
Burada yalnız iki oyuncunun odağı birazcık daha başka yerlerdeydi. Fallen Smoke kalktığında Odin'le beraber burayı taramaya devam ediyor. Oroni 3 canla 3 rakibi indirmek zorunda. Son pozisyonda da Zeus alırken FUT Esports ilk haritayı kapatmasını bilecek ve seride Fireflux'a karşı 1-0 öne geçiyorlar.
Evet.